Selam millet. Bugün T yüz L T'nin artık, e, iyice oynadım. E, dibine kadar, e, heyecanını yaşadım. Her şeyini öğrendim. Bugün nihai fikirlerimi söylemek için buradayım. E, bir önceki videoyu şu an hatırlamıyorum. Ne dediğim hakkında en ufak bir fikrim yok. <laughs> Ama muhtemelen aynı şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii biraz daha farklılıklar olabilir. Birkaç şeyden ekstra olarak bahsedeceğim. Şimdi, e, T yüz L T'li ben normal maçlarda da bayağı yaptım. Özellikle en son gelen hangi moddu? E, Boss'ta oynadım bayağı bir. E, Boss'tan önce galiba Mad Games'te mi oynamıştım? Bir modda da oynamıştım. Yani bayağı bir maç yaptım açıkçası arkadaşlar T yüz L T ile. Ve inanın çok keyif aldım. Gerçekten çok keyif aldım T yüz L T'den. E, böyle tankların, e, bu tarz tankların oyuna gelmesi lazım. Oyuna farklılık katıyorlar. E, ve şöyle de bir şey değil yani farklılık katıyorlar derken bir Sheridan farklılığı değil. Yani Sheridan'ın ilk geldiğindeki farklılık değil. İnsanları sinir edecek, e, insanların, e, şeyiyle oynayacak farklılıklar değil. E, tabii ki vurduğun zaman, e, şeyi saymazsak. Bildiğim kadarıyla onu değiştirmediler değil mi arkadaşlar? E, onunla ilgili bir haber görmedim çünkü. Vurduğunda adamın yirmi saniye spotta kalmasıyla alakalı ama inanın şöyle söyleyeyim. E, ben bunu var ya tank oynarken unutuyorum. E, mesela bir maç yaptım, iki maç yaptım, üç maç yaptım falan böyle. Hiç farkında değilim. Aslında adamın spotunun geçmemesinin de benimle alakası var ama ben bunun farkında değilim. Adam zannediyorum ki benim hala görüş alanımda, benim hala spotumda falan filan. Mesela Yaka yüzü hala spotta şu anda. E, ama onun dediğim gibi benimle alakalı olmayabilir. Çünkü bizimkilerle karşı karşıyalar. E, maçı oynarken ben bunun farkında olmuyorum. Gerçekten farkında olmuyorum. Yani benim açımdan bir avantajı olmuyor ama tabii ki takımım açısından avantajı var adamın spotunun gitmemesi. Şimdi e, birazcık e, hatırlayalım. E, neyi vardı, neyi yoktu. Burada şu anda e, Blitz Stars'ı çok fazla ben şey almak istemiyorum açıkçası. E, çünkü yine açtım Blitz Stars'ı. Mesela yanına T altmış iki A'yı koydum. Yanına yüz kırkı koydum. Obje dokuz yediyi koydum. Bir de Light diye Vickers Light'ı koydum ama gördüğüm kadarıyla yükleme süresini hala beş kırk altı diyor Blitz Stars. Bu da beş nokta iki nokta iki, beş nokta yirmi iki saniye dolduruyor diye hatırlıyorum. Dur bir atayım bakalım. Aynen beş nokta iki saniye dolduruyor. Yani Blitz Stars bunu güncellememiş. Her neyse D P M bakımından zaten çok çok iyi olduğunu, e, biliyoruz. E, böyle bilmeyen M altmışları garaja gönderebilirsiniz arkadaşlar. E, bu tankla D P M bakımından Rus, e, mediumları ve Leopard bir haricinde kimse yarışamaz. Yani bire bire girip, e, o bire birden, e, şanssız bir şekilde sektirmediği sürece, e, ölmeden çıkamaz, öyle söyleyeyim ben size. Yani bir S T B'sinden tut bir E L M'ine, bir M altmışına, bir M kırk sekizine, bir Vickers Light'ına falan filan geldiği zaman birebir de, e, T yüz L T onu art diye yer böyle gönderir garajına. Az önce M altmışta olduğu gibi. Şimdi, e, şimdi Blistars'ı bırakıyorum abi. Blitz Hangar'a bakalım ama Blitz Hangar'ın sevmediğim noktası da varmış. Yok. T R X Light var. T R X All var. Yani, e, karşılaştırmasını ya light tanklarla yapıyor ya e, seviye ondaki bütün tanklarla yapıyor. Ben burada seviye ondaki light ve medium tankları almak istiyorum aslında ama Blitz hangarda da öyle bir seçenek olmadığı için alamıyorum. Şu an, şu an sadece light tanklarla karşılaştırabilirim. Ben çok fazla e, bir light tankı light tankla karşılaştırmayı sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Blitz gibi bir oyunda light tanklarla medium tanklar aynı işlevi görüyor arkadaşlar. Yani çok benzer işlevi görüyor. Tamam, bir E elli M ile e, bir T yüz L T aynı işlevi görmüyor olabilir ama genel olarak görevleri çok benzer. Yani bilgisayardaki gibi öküz gibi haritalar yok. Bilgisayardaki gibi gidip pasif spot yapmıyorsun. Spotunu aktif bir şekilde yapıyorsun abi. Damage'ini çekiyorsun yani. E, o yüzden ben birçok video diyor abi niye e, light tankı e, şey light tankları medium olarak sayıyorsun falan diyorlar. Biliyorum o tankın light tank olduğunu ama ben medium'larla beraber kat şey yapıyorum. O yüzden yani e, bu oyunda light tanklar aslında bir light tank olarak değil bir medium görevindeler. Veya medium'lar light tank görevindeler. İkisinin görevleri çok benzer. Yani farklı şeyler yapamıyorlar açıkçası. Ben bu yüzden e, light tankları hem light tanklarla hem medium tanklarla karşılaştırmayı seviyorum. E, aklınızda olsun yani. Bu şekilde yapıyorsam sebebi bu. Daha önce söylememiş olabilirim çünkü. Her neyse, hava kararıyor. <laughs> Daha aydınlıktı video başlarken. <laughs> Bundan önce bir katılan videosu çektim. Onu da fark ettim şu an. Ona daha aydınlıktı. Yüzüm hafiften kararıyor. Şunun bir şeyini arttırabilir miyim? Yok, bu sondaymış zaten. Neyse, modu değiştiririz. Şöyle bakayım. Sarı olmaz. Bu iyi. Tamam, bu güzel gibi. Bu da çok parlak oldu ya. Biz buradan <laughs> devam edelim aynı yerden. Bir tane halkam var arkadaşlar. N on birden on dokuz doksan almıştım. <laughs> Bir sene önce, hala işimi görüyor ama. Bu arada bu maçta da var ya, ben bu kadar kötü rakibi çok uzun zamandır görmedim arkadaşlar. Adamların yedi oyuncusunun, e, minimum beş tanesi pusuyor. T altmış iki abi gelmeyi denedi. Gelemedi. Bakar mısın? E M X elli B, elli T P, e, E yüz. O sağda biri daha var. Göremedim şimdi. V K var galiba. Adamların, e, en ön safhada olması gereken dört tane tankı base'de pusuyor abi. Görünce böyle bir şaşırdım. T altmış iki A gelmiş buraya. Adamlar ne yapsın? Gelemedi tek başına. Şöyle bir, e, takımda var ya, medium olmak hiç istemezdim. Gerçekten, e, çok büyük küfürleri hak ediyor, e, şu karşı takım. Çok uzun zamandır da böyle bir rakipten gelmedi bana. Genelde bir gıcık gıcık iyi rakiplerden geliyordu ama, e, bunu görünce şaşırdım. Ben dedim bunlar ne alaka? Hepsi bir takımda toplanmış. Maç sonu baktım milletlerine gerçekten çok kötü. Bizim takım da win rate iyi değil ama bizim takım en azından gitmeyi bilmiş. Bunlar kalmışlar base'te. <laughs> Neyse abi, geri dönelim konumuza. Şimdi, e, mecbur dediğim gibi light tanklarla karşılaştırmak durumundayım. İstiyorsanız birazdan tüm seviye onlarla da bir karşılaştırma yaparız. D P M bakımından light tanklar arasında birinci arkadaşlar. E, zaten light tankların D P M'leri, e, D P M'le ön plana çıkan bir light tank yok bu oyunda. E, T yüz L T ilk oldu diyebiliriz açıkçası. E, deliş bakımından da iki yüz kırk milimetre ile birinci demiş ama muhtemelen diğerlerinin de hepsi iki yüz kırk <laughs> Sheridan haricinde burada birinciliğini çok da fazla, e, ön plana çıkarmayalım açıkçası.
E, nişan alması bir yetmiş iki ile. Burada daha iyileri var mesela beş tank arasında. Burada üçüncü demiş. Ama dağılımı sıfır otuz bir ile beş tank arasında birinci arkadaşlar. Ya burada dediğim gibi ben sevmiyorum böyle. Bir tekrardan Blistars'a döneceğim. Neyse D P M'ine geçelim. E, Blistars'tan ben karşılaştırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Mesela bir yetmiş iki nişan alma aslında çok iyi zannediyoruz ama mesela burada bakıyorsun T altmış iki'nin bir otuz altı. Hatta Leopard'ın da bir elli civarlarında olması lazım. Bir Leopard birimizi de alalım buraya. Canım ciğerim Leopard birim. bir seksen birmiş. Aa. Ben daha iyi zannettim. Tamam, bir yetmiş iki iyi arkadaşlar. Leopard bir seksen bir ise buna kötü diyemeyiz yani. Saçma olur. Burada T altmış iki böyle üstün böyle dağılıma sahip açıkçası. Nişan almaya pardon. Ee, dağılım bakımından da sıfır otuz bir. Mesela sıfır otuz bir aslında, e, T altmış iki'den da kötü. E, yüz kırktan da kötü. E, Leopard birden de kötü. Pardon, yüz kırkla aynıymış arkadaşlar. Ama bunlar maç içerisinde size, e, sıkıntı yaratacak değerler değil bu arada. Diğer tanklarla karşılaştırıyorum ama bu tankın nişan alması kötü değil. Bu tankın dağılımı kötü değil. Bunları hissetmezsiniz yani. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, e, T yüz L T'nin en büyük sıkıntısı arkadaşlar. Telefonum çalıyor. Buna birazdan cevap vereceğim. E, T yüz L T'nin en büyük sıkıntısı <clears throat> ne kadar az çaldırdı lan. Sanki anladı ya biraz daha, biraz daha arayacağım dediğimi. <laughs> İki defa çaldırdı, kapattı. <laughs> Ödemeli mi arayacak, ne yapacak? E, beş derecelik top alçalması. Tamam, basık tank. Ee, eyvallah. Bazı arkadaşlar birkaç yorum görüyorum. Çünkü tank çok basık olduğu için öyle beş derece çok hissetmiyorsun gibi yorumlar olmuş. Ama ben hissettim arkadaşlar. Ama aması var. Yani bu tankın başka bir eksiği yok. Gerçekten yok. Yani bakıyorum birazdan, belki ben unutmuşturum. Ee, hatırlarım. Evet, şu an ikinci defa arıyor. Ee, muhtemelen az önce iki defa aradıktan sonra şimdi <laughs> ikinci şey yapıyor. <laughs> Neyse, onu birazdan arayacağız. Ne diyordum? <clears throat> Telefon çalınca da işte, e, dikkatim dağılıyor böyle, kusura bakmayın arkadaşlar. E, yani tanka altı derece olsaydı güzel olmaz mıydı? Çok güzel olurdu. yedi olmaz mıydı? Efsane olurdu. Ama bir yerlerden de kısması lazım abi. Gerçekten kısması lazım. E, Wargaming'in. E, onu da top alçalmasından dolayı kısmış. O yüzden bir laf etmeyeceğim. Sorun mu? Sorun. Maç içerisinde bunu hissettim mi? Hissettim arkadaşlar. İhtiyacım var. Ben top alçalmasını seven, kullanan bir oyuncuyum. E, top alçalmasına ihtiyacı olan oyunculardan bir tanesi benim. E, o yüzden yaşadım. E, ama e, maç genel olarak baktığımızda ben T yüz L T ile e, yeterli damage yapabildim mi? Dibine kadar yaptım. Başlatacağım. Videonun sonunda bahsedeceğim ondan. Evet, gövde dönme hızımız elli dört derece. Gövde dönme bakımından aslında çok çok iyi değil. E, yani bir gerçi bir tane light tank alayım. Pardon arkadaşlar. Şimdi medium'larla karşılaştırıyorum. Mesela neyi alabiliriz burada? Alalım. Vickers Light alalım mesela. Vickers Light'ın gövde dönmesi kaçmış? elli altıymış. Yani mükemmel değil e, ama e, normal bir değer elli dört. Yani burada e, Light tanklarla medium tankların gövde dönmesi arasında birisi çok büyük bir fark yok. Çok benzerler. Sheridan'ı da merak ettim. Bir saniye. E, Sheridan kaçmış. Sheridan'ı da alalım burada. Sheridan da elli dörtmüş. Aynen abi. Yani neredeyse hepsi birbirine aynı. Hatta burada elli altı dereceyle e, T altmış iki birçok light tank'tan daha iyi arkadaşlar. E, ilk videomda şöyle bir yorumda bulunmuştum. Tank light tank çok hızlı olmasını bekliyordum. Hafif bir hantallık sezdim demiştim. E, göreceli bir durummuş. E, o anki durumla alakalı. Ben tankın herhangi bir e, hareket kabiliyetinde veya eksik bulduğum şu an bir nokta yok arkadaşlar. Bence çok hızlı bir tank. E, her bakımdan light tank olduğunu açıkçası hissettiriyor. Yani çok gerçekten hız bakımından sorun yaşamadım. Niye ilk videomda, daha doğrusu ilk maçlarımda böyle bir şey hissettim? E, belki beklentilerim çok çok yüksekti. E, seviye onda bir light tank özellikle böyle aklıma belki şey mi geldi? Bilgisayardaki tekerlekliler falan geldi bilmiyorum ama e, belki beklentim çok yüksekti ama ben e, bu konuda fikrim değişti açıkçası. Bence e, hareketlilik bakımından gayet her şeyi yerli yerinde abi. Tam bir light olduğunu hissettiriyor. Şimdi devam edelim. E, bunun haricinde e, zırh bakımından taretten sektiriyor. E, ama e, yani taretten sektirebilecek pozisyona çok girebiliyor mu e, diye sormak lazım açıkçası burada. <laughs> Çünkü beş derece top alçalması var. Çok nadir pozisyonlar arkadaşlar. Yani beş derece top alçalmasında tareti kullanabilmeniz için e, gerçekten e, bir araziye değil, ne bileyim önünüzde ölen bir tanka veya tank çok fazla böyle yan döndürmenize yani bayağı bir şeye ihtiyacınız var. altı derece nispeten kullanılıyor. E, yedi derece her şekilde kullanılıyor ve üzere zaten kullanılıyor. E, ama beş dereceyi e, kullanmak için taret bakımından o, o beş derecede taret zırhınız varsa e, kullanmak için e, şanslı durumlar denk gelmesi lazım. Böyle her arazide e, bunu beceremezsiniz açıkçası. Ama bir taret zırhı var mı? Var. Taret zırhı Weaker Side'dan iyi mi? İyi mesela. Weaker Side'da da sonucunda bir light tank. Weaker Side'da da herhangi bir zırh yok ama taretten sektiriyor. Ama Weaker Side'da ne var arkadaşlar? E, top alçalması var. Kaçtı? on muydu? dokuz muydu? Bakayım şöyle on derecelik top alçalışı var. Yani aslında taret bakımından ben e, bu tankın e, taretten sektirmesi Weaker Side'dan daha iyi olmasına rağmen ben mesela e, taret oynayacaksam burada Weaker Side'ı tercih ederim. Çünkü indirebiliyorum abi. <laughs> Bunu indiremiyorsun maalesef. Tank zaten inik. <laughs> Daha neresini indireceksin? <laughs> Evet, e, devam edelim. Şöyle şimdi e, başka bahsedeceğim bir şey kaldı mı diye böyle hızlı bir şekilde bir bakıyorum. E, bir yetmiş iki nişan almasından bahsettik. Dağılımından bahsettik. E, gövde dönmesinden falanından filanından, hareket kabiliyetinden bahsettik mi? Bahsettik ama aslında şu kağıt üzerindeki değerlerine bakmadık. Mesela güç ağırlık oranı arkadaşlar otuz bir elli sekiz. E, bu otuz bir elli sekiz gerçekten çok yüksek bir değer. E, buna en yakın değer, e, hatta bundan bir tık daha yüksek Sheridan. Yani, e, Sheridan, yani Sheridan oynayanlardan söyleyeyim.
Aynı onun gibi hızlı. Hatta ben bazı pozisyonlarda Sheridan'dan daha e, hızlı olduğunu hissediyorum. Bana öyle bir hissiyat veriyor ama aslında kağıt üzerine baktığımda otuz bir elli sekiz, otuz bir seksen dokuz, e, efektiflerine bakıyorum. otuz beş bir, otuz beş dört. Çok çok benzerler arkadaşlar kağıt üzerindeki değerlere. Ee, özetle hareketlilik bakımından hangi tanka eşdeğer diyecek olursanız e, burada Sheridan'ı söyleyebilirim. Yani çok karanlık olmaya başladı sanki. Yüzüm de bayağı beyaz çıkıyor abi. Sanki böyle şey e, Xiaomi'nin ön kamerasından çekiyor gibi çıkıyorum. E, hiç sevmem. Çinli telefonlar makyaj yapıyorlar ya surata. Aslında suratta bir sürü şey var abi. <laughs> Bir bakıyorsun suratta hiçbir şey yok. Sanki makyaj yapmışsın. Telefon da Xiaomi değil bu arada aslında ama e, nedense bayağı bir beyaz çıkıyor. Her neyse, konuyu dağıtmayalım. Devam edelim. Şimdi gün sonunda yaptığımız hasara bakacağım ama şu anda kendi hesabımdayım. Evet, basın hesabına geçmek için de e, basın hesabının şifresini <laughs> dört senedir aynı şifre, yok dört sene değil ya. Değişmişti bir ara. iki senedir aynı şifre ama öyle saçma bir şifre ki her seferinde kaydettiğim nottan bakmak durumunda kalıyorum. Şu anda kendi hesabımdayım arkadaşlar. Kendi hesabımda en son maçı ne zaman yaptım acaba hiçbir fikrim yok. Premium günüm bitmiş. Sıfır gün premium. Bu arada bu maçta aşağı atladım. Maç beş sıfır oldu ya. Lan bana damage kalmaz diye aşağı atladım. Pardon, beş sıfır değil de ben aşağı atladığımda. Bir tankları daha vardı. Neyse, e, daha fazla damage yapayım diye atladım oraya. Abi geri üç tane tank var zaten geride rakipte. Üçünden de ama atış yerim abi. Üçünün bana vurur yani. Bu kadar denk geldi. <laughs> Gerçekten komik bir sahneydi. Üçü bir anda bana şey yaptı orada. Neyse. Ee, şimdi şu kendi basın hesabındaki damage'ime bakmak için basın hesabına girmem lazım. Ee, şimdi gün sonunda neyi elde ediyorsunuz, neye sahip oluyorsunuz bundan bahsetmek istiyorum çünkü. En önemli konulardan bir tanesi de bu. Ee, daha önce söylemiştim. Tankla az daha maç yapayım, damage'ime bakalım demiştim. Ee, tankla maçları yaptım ama şu anda damage'ime bakmak için e, bir giriş yapayım arkadaşlar. Ee, bir iki dakika bekleteyim. Şurada kaydetmiştik. Ee, başka hesaptan basın hesabındaki damage veya istatistiklere maalesef bakamıyorsunuz. Gizli arkadaşlar. Ben o yüzden birçok videoda size e, açıp bakın şunun damage'ine bakın diyorum. Çünkü normalden bakmaya kalksanız e, bakamıyorsunuz. Bazı arkadaşlar diyor sen onu yapmamışsındır ya diyor. Sen o kadar maç yapmamışsındır diyor. Adama mecbur göstermek zorunda kalıyorum abi. Kimseye yalan borcum yok. Bu zamana kadar söylemedim. Hiçbir platformunda hatalıysam da hatalıyım dedim. Abi benim fikrim böyleydi. Değişti. Hatalıymışım dedim. O yüzden bazı videolarda açıp gösteriyorum görmeniz açısından. Ee, yani başka bir hesaptan bir yerden Blitzstars'tan falandan filandan bakamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şu anda hesaba girmek durumundayım. Girebildik galiba. Bir bakalım. Şimdi e, bakmadan önce söyleyeyim zaten ben bakmıştım bu ara. Şu an biliyorum yaptığım damage'i. E, bir T altmış iki ile bir yüz kırkla ne bileyim bir Obje dokuz yüz yedi ile gerçi dokuz yüz yedi ben çok fazla vuramadım. Yani diğer medium'lara oranla vuramadım. E, yaptığım damage'in hiçbir farkı yok. Hatta daha iyisini yaptım diye hatırlıyorum. Yani e, bu tankın hiçbir eksiği yok. Hatta e, fazlası var. Fazlası arkadaşlar. E, belki bir önceki videomu izlemeyenler varsa E, bu tank atış yaptığı tankın, yani tank mermi girsin ya da girmesin, o tankı yirmi saniye boyunca spot tutuyor. E, bu sizin için bir avantaj, takımınız için çok daha büyük bir avantaj. Yani, e, takımında bu tank olan takım her zaman avantajlıdır diyebilirim. Bu avantaj değişebilir takımınızdaki oyuncuların, e, şeyine göre, e, nasıl diyeyim, oyunculuğuna göre diyeyim. Aslında farklı bir şey kullanacaktım da aklıma gelmedi. Dikkatle alakalı bir şey diyecektim. Sonucunda, e, bazı oyuncular vardır. Bazı değil. Bu oyundaki oyuncuların çoğu abi. E, karşısında bir rakip varsa sağındaki solundaki rakip umurunda olmaz. Görmez o adamı abi. O adamı görmez. İyi oyuncular her zaman önündeki adamın haricinde arkasındakini de bilir, e, soldakini de bilir. Nereden atış geleceğini bilir. E, ama, e, bu oyunda bu oyuncular, e, bu bahsettiğim kişiler sınırlı olduğu için, e, bazı maçlarda T yüz L T'nin takımda olmasının hiçbir avantajını görmüyorsun. Sen atış yapıyorsun, adamı spot tutuyorsun ama o adama bakıp vuran yok. <laughs> Öyle diyeyim ben size. Ama tabii ki genel olarak tabii ki bu bir avantaj arkadaşlar. Ee, oynayan için de, yani T yüz L T'yi kullanan için de avantaj. E, hatta benim görüşüm takım için daha da büyük bir avantaj. Eğer ki takımında iyi bir tane oyuncu varsa. Ben mesela farklı bir tank oynuyorken takımımda T yüz L T varken adamı dikkat ediyorum. Kime atış yapmış, kimi spot tutuyor. E, çünkü işin komik tarafı o atış yaptığı kişi, o mermiyi yiyen kişi yirmi saniye boyunca spotta kalacağını bilmiyor arkadaşlar. Bilmiyor. Bilmeyecek de. Çok uzun bir süre bilmeyecek. Belki hiç bilmeyecek. Bu oyundaki birçok oyuncu, yani nasıl söyleyeyim, sallıyorum. Bu oyunu oynayan, e, beş yüz bin aktif oyuncu var. Rakamları sallıyorum bu arada. beş yüz bin aktif oyuncunun yüz elli bin, iki yüz bin tanesi oyundaki haberlere bile bakmıyor arkadaşlar. Alıyor, garajına bakıyor, tankına bakıyor. Ee, az bir şey fikri varsa işte, e, tek şeyden tıklıyor, geliştirebileceği şeylere bakıyor, devam ediyor. Birçok kişi haber bile okumuyor. Yani bırakın Facebook'taki sayfaları takip etmeyi, Telegram'daki ta-, sa-, sayfaları takip etmeyi, adam oyun içine girip haberlere bile bakmıyor. O yüzden bu oyuncu, bu yüz elli bin kişi, rakamları tekrardan söylüyorum, atıyorum. Ee, o mermiyi yediğinde yirmi saniye boyunca spotta kaldığını bilmeyecek. Ben de bu yüzden ne yapıyorum? Mesela T yüz L T oynamıyorken, altında farklı bir tank varken T yüz L T'nin atış yaptığı adama bakıyorum. O adam bilmeyecek çünkü o adam spotunun geçtiğini zannedip on saniye sonra tekrar çıkacak. Ama bilmiyor ki o adam hala spotlu. Ee, bu arada tabii bunları, e, Wargaming'in <laughs> bu özelliği değiştirmediğini varsayarak söylüyorum. Tank daha yeni geldi, muhtemelen değişmez. E, ama oyunda ilerleyen zamanlarda bu özellik kalkabilir mi? Öyle bir ihtimal var. Aynen M kırk sekiz spotu hala geçmedi gördüğünüz gibi. Çok çok burada geçmişti o adam spotu. Bu özellik hala var. E, belki bunun süresini indirebilir. Ne bileyim yirmi değil de bir on beş yapabilir. on iki yapabilir. E, falan filan. Bununla değişiklik yapılabilir. Hemen mesaj gelmiş. Güneş abi bir sonraki video ne olur? Ya da ne zaman atarsın? Belli mi konu yoksa şu C D C paketini inceleme şansın olur mu? Ne alacağımı bilmiyorum demiş. Özgür Aslan sıfır bir sıfır iki. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. <laughs> ee, video hazırlarken bir mesaj geldi. Özgürcüm, Özgür Aslan sıfır bir sıfır iki.
Özgür, e, katılansan bir sonraki video sana, e, C D C paketi olmayacak. E, Emil bin dokuz yüz elli bir ve Soma S M'yi inceledim kardeşim. E, ama, e, bu videoyu inceledikten sonra bugün veya yarın C D C ve on üç elli yedi paketini de yapmayı planlıyorum. İncelemeyi planlıyorum. Katılanlara özel. Onun haricinde normal bir video zaten şu anda izlediğiniz video olacak. <laughs> Evet. Ben niye oyuna girmiştim? Ha, damage'e bakmaya girmiştim. Ha. Asıl konuyu unuttuk. Asıl konuyu kaçırdık. Şimdi vaktimiz var mı? Az bir şey daha var vaktimiz. Şöyle. Ne kadar tanka tıkladım. Niye farklı tanklar geliyor? İlginç. Normalde tanka tıkladığımda o tank gözükürdü, böyle damage gözükürdü ama şimdi gözükmüyor. Şimdi ben basın hesabında e, her videoda söylüyorum arkadaşlar, sıkılmış olabilirsiniz ama basın videosu, basın hesabında benim damage'lerim daha düşük. E, canlı yayından dolayı, falandan dolayı, trolden dolayı bazı maçlar arkadaşlar atış yapmıyorum. Sadece mesela trollüğüne video yapıyorum. Hangi videolarda o? Durmak yok. Yani bu yüzden e, basın hesabındaki çok e, net bir şekilde fikir belli etmiyor ama sonuçta yine de bir fikir veriyor. E, o yüzden e, söylüyorum. Şimdi e, T altmış iki A'yı söyleyeyim, yüz kırk söyleyeyim, Vickers Light'ı söyleyeyim. Bir de buna bakalım damage bakımından. Bu tankın hiçbirisini göremedim henüz. <laughs> Neredesiniz oğlum? T altmış iki A ile e, üç bin üç yüz otuz iki ile oynamışım arkadaşlar basın hesabında. E, yüz kırkta üç bin üç yüz altmış dörtte oynamışım. dokuz yüz yedi ile üç bin üç yüzde oynamışım. E, Vickers Light'ı niye göremedim ben? Vakit var mı diye bakıyorum bir yandan da. Vickers Light'da üç bin dört yüz yetmiş birde oynamışım. E, bu tankla maç sayım bu arada diğerlerine göre daha az. E, onu da söyleyeyim. E, T yüz L T ile. T yüz L T ile kaç yapmışız? Onu da bakıyorum. Bakıyorum. Abi niye düşük seviyeler çıkıyor? Şu seviye onları seç. Smasher Smasher çıktı. Ne alaka? Evet, üç bin yedi yüz seksen altı ile oynamışım arkadaşlar. Bayağı fark var. Ama dediğim gibi maç sayım diğer tanklara göre daha az. Ee, yüz maç yaptığımda, belki yüz maça yüz yirmi maça ulaştığımda bu düşecek ama e, ne kadar düşecek? Taş çatlasın iki yüz daha düşürürüm. Yani günün sonunda üç bin beş yüz seksen altı ile bu bahsettiğim tanklardan daha yüksek damage vurmuş oluyorum. Yani, e, bu tankı aldığınız zamanlarda herhangi bir medium tankta, yani bir T altmış iki ile oynadığından, bir yüz kırk oynadığından daha düşük yapmayacaksın. Yani, e, bunu altmış bin oyuncu da daha yüksek oynayacak. elli bin oyuncu da daha yüksek oynayacak. kırk beş bin oyuncu için net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü o oyuncuların biraz daha, e, medium light tanklar konusunda tecrübeye ihtiyacı var. E, ama genel olarak sonucunda T altmış iki ile oynuyorsa bununla da oynayacak bir şekilde. Özetle tankın, e, hiçbir, e, damage bakımından negatif bir özelliği yok. Dibine kadar abi size hasarı vurdurtuyor. Evet, şu tabletimizi bir kenara bırakalım. Artık videonun sonuna geldik. <laughs> bir, bir canım kalmış burada. <laughs> Burada bir canlı abi yaşayacağım ama. <laughs> Bak sektirdim bir tane. Açılı olduğum için sektirdim bu arada. Gövde zırhım olduğu için değil orada. Ee, çatır çutur kaçıyorum abi. Kaç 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 kaç. Adam tükürse öleceğim abi. O kadar az damage şeyim var, can puanım var. <laughs> Ama, e, tankın hareket kabiliyetini gerçekten çok güzel, e, kullandırtıyor. Yani ben kullanıyorum demiyorum. Oyuncuya kullandırtıyor gerçekten.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, ne diyoruz o zaman? Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere.